Cumhuriyetimizin 100. yılında başkentimiz Ankara'dayız. İstanbul'un ardından yatırımcı buluşmaları kapsamında Ankara'da da değerli yatırımcılarla birlikte oluyoruz. Onlara finansal piyasalara dair son yorumları aktaracağız. Önümüzdeki seneye dair beklentilerimizi konuşacağız. Yatırımcılarımızla bu buluşmalar çok keyifli oluyor. Önümüzdeki senede 2024'te de farklı illerde Anadolu'da yatırımcılarımızla bir araya geleceğiz.
Yatırımcı buluşmaları kapsamında İstanbul'dan sonra Ankara'da yatırımcılarla beraber olacağız. Finansal okuryazarlık anlamında yatırım finansman olarak yatırımcılarla çok fazla beraber olmayı planlıyoruz. 2024'te de çeşitli illerde beraber olacağız. Yatırımcıların finansal okuryazarlığını geliştirmesinde finans piyasalarının gelişimine dair gelişmeleri daha iyi anlamaları için yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Daha doğrusu biz Ankara'ya hoş geldik. Cumhuriyetimizin 100. yılında başkentimizde sizlerle olmak gerçekten bizim için büyük bir mutluluk. Yatırım finansman olarak böyle yatırımcı buluşmalarını gerçekleştiriyoruz. İlkini 15 Ekim'de Ankara öncesinde İstanbul'da yapmıştık. Borsa İstanbul binasında yapmıştık. İkincisini de hemen Ankara'da Cumhuriyetimizin 100. yılına özel bir şekilde sizlerle gerçekleştirmek istedik. Ben güzel ilginize öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu sıcak karşılama için de bir kez daha teşekkürler. <laughs> Ben izninizle araştırma bölümünden araştırma müdürümüz sevgili Serhat Kaya'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Hisse senedi yatırımcısı olmak tabii ki hani başlangıçta zordur ama giderek de o öğrenme eğimi hızlandıkça oldukça keyifli bir iştir. Burada bir grafik var. Amazon hissesinin grafiği. Aslında bütün hisse yatırımcılarının <laughs> isteyebileceği, seveceği bir grafik. Bunu tabii ki grafik için eklemedik. Aslında burada Amazon'un kurucusunun çok güzel bir felsefesi var. Çok güzel bir sözü var. Burada diyor ki biz Amazon'u kurduğumuzdan beri aslında %15 sadece biz ortak olmamıza rağmen kalan %85 diğer ortaklarımız için 1 trilyon dolardan fazla servet yarattık diyor. Aslında hisse yatırımının güzel yanını çok güzel özetleyen bence bir ifade. Tabii ki bizdeki kurumsallık, şirketlerin kurumsallığı bu seviyede henüz değil ama yani birçok şirkette belki değil ama olması gereken seviye bu. Şirketler, siz ortak oluyorsunuz, onlar sizin için çalışıyorlar ve şirketler büyüdükçe, iyi performans gösterdikçe sizin de ortaklık payınızın değeri artıyor ve bu da size servet etkisi olarak yansıyor. Yani hisse yatırımında kısa vadeli spekülasyondan veya kısa vadeli oyundan çok bu şekilde bakmak hem sıfırdan başlayan bir yatırımcı için hem de uzun vadeli bakanlar için bence bu şekilde olmalı diye düşünüyorum. Bizde durum ne? Sadece Amazon'daki rakamı gördük. 1 trilyon dolardan fazla. Bizdeki bütün Borsa İstanbul'daki şirketlerin toplam piyasa değeri 350 milyar dolar. Yani sadece Amazon'un üçte birinden daha az bir rakam şu anda maalesef. Tabii ki burada hani Amazon'un küresel bir şirket olmasının da bir etkisi var ama gidecek yolumuzun oldukça fazla olduğunu gösteriyor. Bir yandan da tabii bizim gelişmekte olan ülke olduğumuzun ve önümüzdeki dönemde büyüme potansiyelimizin ortaya çıkmasıyla bu piyasa değerlerinin de daha yukarıya gitme potansiyelinin olduğunu bu grafikten de aslında görebiliyoruz.
Sahne Doktor Nuri Sevgen'in.
Neyse, ben bugün ne anlatacağım size? Ben size bugün biraz daha uluslararası yatırımcıların bakış açılarını vermeye çalışacağım size. Yani hep yerli yatırımcıların bakış açısıyla bakıyorsunuz ama küresel bakış açısı biraz daha farklı. Bunu anlatmaya çalışacağım. Yani nelere bakıyor bu adamlar? Yani küçük yatırımcıdan daha farklı. Ben mesela işte biraz önce burada bir topluluk oldu. 2 kişiyle başladık. Bayağı 30 kişiye falan çıktık. Orada da söyledim. Bu piyasanın 2021'den yükseldiği zamanlarda biz restorana giderdik. Arka masada oturuyorlar. 2-3 tane de tanınmış borsacı arkadaşımla otururken. Yani bizi tanıyorlar, laf atıyorlar. Ben duyuyorum ya. Bunlar da bir halt bilmiyor ya falan diyorlardı. Yani çünkü ne alsalar gidiyordu. Yani öyle bir matematik yoktu. Şimdi artık ilgi var. Ya bir yerde yanlış yapıyoruz, borsa yükselmiyor falan diyorlar. Biz de o yanlışlarını şimdi anlatma fırsatı bulduk. Yani kazanç hep edin ama biraz da mantığıyla edin istiyorum. Kredi insanlık tarihinin en büyük buluşlarından biri. Para arz mekanizmasını arttıran bir buluştur. Ve ne kadar para varsa dünyada o kadar borç vardır. Borç eşittir para. Çünkü para iktisatta der ki üzerinde sıfır faizi olan borç senedidir. Aslında kağıt olarak alıp satıyorsunuz. Ama onun arkasında ne var? O ülkenin teveccühü var. Amerikan doları alıyorsanız diyorsunuz ki Amerika'nın ekonomisine güveniyorsunuzdur. Dünyada işte Amerikan dolarının talep edilmesine güveniyorsunuzdur gibi. Şimdi peki bir ülke para nasıl yaratır? Fiziki para.
Türkiye'de borsa ya da tahvil yatırımı için ne gerekli? Londra'da yabancılarla işlem yapan sevgili kardeşten benim kontağım olan çok sevdiğim şöyle bir mesaj geldi. Naci Ağbal'ın görevden alınmasından sonra ilk defa Türk varlıklarında Eurobond yatırımı yapan bir yabancı yatırımcı, kendi müşterisi, ona mesaj atıyor. Diyor ki Naci Ağbal vakasından sonra ilk defa Türkiye sularına ayak bastım. Çok güzel. Ne almış sevgili kardeş? İstanbul Belediyesi'nin çıkardığı, biliyorsunuz belediyelerin de borçlanmak için çıkardığı senetler vardır. %10,5 kuponlu İstanbul Belediyesi'nin 5 senelik borçlanma senedinden, Eurobond'undan satın almış. Çok güzel. Bizim böyle yatırımcıları 2024 senesinde çok daha fazla göreceğimize emin olun. Peki bu sevgili kardeşin yazdığı mesaj. Bakın arkadaşlar, bu sektörde doğru düzgün insanlar vardır ama Nuri Sevgen kadar işini iyi bilen, aynı zamanda da adamın dibi olan doğru düzgün insan az vardır. Nuri demin bir şey söyledi. Siz ne kadar önemli olduğunu anlamadınız. Bu yabancı yatırımcının mesajını onun için izninizle 2 dakikanızı alıp anlatmak istiyor. Adam diyor ki, Naci Ağbal'dan sonra ilk defa girdim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi %10,5 borçlanmaya, çok büyük bir yatırımcı bu arkadaşlar. Avrupa'nın en büyük 5 fonundan biri. Doğru düzgün bilgi vermeyen şirketler konusunda biliyorsunuz arkadaşlar, rapor yazmak çok riskli bir şeydir. Çünkü model kuramazsınız. Bizim yaptığımız işte matematik ve modelleme olmadan sadece Twitter'daki hüstatlar gibi atıp tutarsınız. Biz işimizi o arkadaşlar gibi yönlendiremeyiz.
Yatırım Finansman.